Lokantası açsam, bir lokanta açsam ben yemek yemeye gelirim. Yani çok teşekkür
MasterChef iki bin yirmi dört'e damga vuran yarışmacı Ayşe Ekiz yine rüzgarlar estiriyor. Dünkü yarışmada kuru fasulye pilav yarışması yapan yarışmacılar adeta Ayşe'nin tabağına hayran kaldılar. Ayşe yanına da bir baş soğan getirmişti. Biliyorsunuz köy yerlerinde çok meşhur olan kuru fasulye pilav ve yanında olmazsa olmaz kuru soğanı geldi, masayı koydu ve vurduğu gibi cücüğünü çıkardı. İşte Ayşe Ekiz'in hayat hikayesi köyde zorlu geçen hayattan ibaretti. Çobancılığı yaparken çok rezil olmuştu. Bazen karda kışta, bazen yağmurda çamurda durduraksız para kazanabilmek için, geçimini sağlayabilmek için var gücüyle çalışmışlardı. Ama şimdi şef olma adına elinden gelen her şeyi yapıyor, yarışmayı bırakmıyordu.